Orada üç kişi gelmişler. Bu ayaklarına taktıkları ne diye soruyorlar. Tamam mı şeyler?
He.
Basın kart almışlar ha bunlar üçü de. Orada hep makineleri var.
Tabii.
Ben dedim puanlamaya gittiklerini belirten şey dedim. Bilmiyorlar. Fotoğrafları nerede yayınlıyorsunuz dedim. Yarışmalara katılıyoruz biz fotoğraflarla diyor. Düşün, güreşle alakası yok. Alakası yok.
Sokmayacaksın öylelerini bence. Ya da soksan da bir yere oturacak oradan yani.
Hayır, hayır neden biliyor musun? Bana zor verdi mesela, orada kadın var.
He.
Sonra şey aradım. Durmuş aradım, Durmuş Hakan'ı. Tamam verir misin? Verdi kadına, kadın ver dedi. Sabahleyin konuşmuştuk Durmuş'la. Kadın da salak. O arada onlar hiçbir şey yapmadan ellerindeki kartlarla gittiler, aldılar da basın kartlarıyla.
Ya gere
Ya basın bile değiller.
gereksiz gereksiz herkesi alıyorlar. Gereklileri almıyorlar.
Basın, basın olsa tamam da bunlar ne yapıyormuş biliyor musun?
Bize bak kalacak yer bırakmadılar. Bir tane Ankara'dan kültür şeyi yapan kadını getirdiler. Modern ya. Arabayla, Audi ile gezdiriyorlar. Otelde yatırıyorlar.
Kimi?
Bir kadından bir adam. Kameraman var ya, kamera geldi ya.
He.
Ulan bize yer vermediler. Onlara her şeyi yaptılar. Vay, onun gibi bir sürü var. Ben de diyorum ki bu adamlar güreşle alakası yok ki.
O kim? Hüsnü Kaptan değil değil mi bu?
O mu?
Değil.
Erzurumlu. Üstü patron.
Patron ha. Kaptan şey T R T mi? T R T'ci gelmemiş o.
O lüks güreşlere geliyor.
Of. Kavga başladı. Göçebe'de şey olmuş. Sen Göçebe'de var mıydın abi sen? İzle.
Evet.
Gördün herhalde ben seni Göçebe'de.
Evet değerli güreş severler, davulcular.
Bayağı famous olduk bu, bu sefer.
Dilleri Kur'an, gönüllere iman isterim.
Evet. <laughs>
Şey almış. İranlı birisi almış.
Cenk meydanlarına kahraman, er meydanlarına pehlivan isterim.
Güreşler arasında İsmail'in gittiği şey vardı ya. İranlı birisi almış o.
Er meydanımızda kıran kırana güreş yapan
Yok canım. İsmail Balaban abi.
Hayır, yağlı güreş.
koç yiğitlere kocaman alkış isterim.
Bütün güreşlerin birincileri kendi aralarında yaptılar ya.
He.
Bugün ondan İsmail oradaydı.
He.
Onu İranlı bir pehlivan almış.
Alır.
Onlar şey gibi bu. Şalvar güreşi bir şey de yaptılar bunu.
He.
Salonda yaptılar. Pırpırla güreştiler.
Pırpırtla.
Ee, bence saçma bir şey. Her güreş ayrıdır.
Ya o işte devam edecek işte. Konteynerlerde kalıyoruz. Rezillik. Şey yok orada.
Nerede? Vallahi.
Bizi davet ettiler sözde. Gittik. Biz dört gün oradaydık sözde. Ama sonra bir daha ben de şöyle yaptım. Ben burada durmam dedim. Ben gidiyorum doğru şeye. Köyceğiz'e, oradan da Serik'e gidiyorum dedim. Ya şu, şu yeşilliğe bak, orada tozu görsen rezillik, kalacak yer yok.
Vallahi.
Yemek şeyi halletmemişler. Sonra dedim ki kartı bile zor aldık. Benim kartım vardı. Adem çantada unuttu. Adam sokmuyorlar. Ulan ona da yaptım. Ulan dedim niye almadın yanına? Makine alınca kartı yanına al dedim ya.
Kart verdiler mi yoksa kendi bu kartlarla mı girdiniz?
Ben bununla girdim ya. Ben bununla her nereye girdim. Ondan sonra neyse adam tuttu. Bir de kimse bir şey demiyor. Öyle bir kart yok ki. Dandik bir şeyler yapmışlar. Hiç kimse bir şey demiyor bana. Ondan sonra benim kart düştü orada bir tanesi. Ulan da herhalde içeri girmek için aldı. Bana vermediler geri. Yani veya fotoğrafım var salak. Yani işine yaramaz ki.
Bak ben de böyle bir şey yaptım.
He.
Şey çektim. Selfie çektim. Fotoğraf koydum.
Olmadı Olmamış.
He? Hayır, YouTube'da bunu şey, PowerPoint'te bunu hazırladım. Fotoğraf olarak bastırdım. Ama Osman aldı mı? Vallahi diye de aldı. İyi güreş oluyor ha.
Os Osman alacak herhalde.
Alanı boşaltalım hemen. Lütfen girmeyelim er meydanına.
Tehlikeli ya. Tecrübe mi gençlik mi?
Bence gençlik.
Tecrübe konuşuyor.
Sence tecrübe mi?
Tecrübe de önemli bir şey.
Aynen.
Başpehlivanlık güreşlerinde pasif güreştiğinden dolayı Osman Aynur'a kule hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir. Bilgilerinize arz olunur.
Aha.
Evet, başpehlivanlık güreşlerinde Osman Aynur galip.